Bu kanala ilk başladığımda öngöremediğim bir durum vardı. O da 4 sene sonra hiçbir şeyin değişmeyecek olması. Pandemi döneminde de soruyorlardı bana, Murat sence Türk televizyonlarının durumu ne olacak diye. Ben de dizilerin hepsini 5 sene sonra dijitalde izleriz. Televizyonda da sadece haberler ve futbol maçları gibi canlı yayınlar kalır diyordum. Peki ne oldu? Yani tamam 5 sene geçmedi ama Netflix'in dağıtacak parası varmış ya. İyi, alalım o zaman diyenler Türk televizyonlarını da hiç olmadığı kadar bozdu. Düzelir sandım, daha da bozdu. Burada haykırdım, kendimi yırttım, bağırdım. Bir işe yarar sandım, yok. Daha da bozdu. Yok ya, daha da bozulmaz dedim. Yine bozdu. Ve işte bu videoda da son zamanlarda iyice çığırından çıkan yerli dizi sektörünün en kötü sahnelerine yer vereceğim. Ve merak etmeyin, Kızılcık Şerbeti'nin 5 bölüm boyunca ceza alıp sonra da şerbeti sayesinde yeniden yayına dönmesinden bir yalı azgınının hikayesini anlatan ama bize yalı çapkını diye yutturulan Rüsva dizinin sahnelerinden de bahsedeceğim. Ama önce bir sakin başlayalım. Hazır mıyız? Bu arada öncelikle bu videoda bahsedeceğim sahneleri size sordum. Kanalın topluluk sekmesinden en kötü sahnelere örnek vermenizi istedim ama gelen sahnelerin yarısından fazlası Yalı Çapkını'na ait oldu. Ama yavaş yavaş sahnelerin şiddet dozunu arttıra arttıra devam edeceğiz. İlk olarak şöyle bir ısınalım. Eğer börek yemeyi seviyorsanız dikkatli olun çünkü bu sahne sizi börekten soğutacak. Gerçi börek diyenler de beni börekten soğutuyor ama o başka bir mevzu. Bu sahnemizde kızlarını para için satan bu karakterimiz evli olduğu halde bir başka kadınla bir restoranda buluşuyor ve birlikte küt böreği sipariş ediyorlar. Ve üzerine pudra şekeri döktükten sonra yemeğe başlıyorlar ama ne yeme? Kadın adamı etkileyebilmek için Magnum reklamında dondurma yer gibi küt böreği yiyor.
Bu nasıl bir şey böyle?
Şimdi kurban olduğum bir gökkuşağının üstünden atlayan unicorn'u yakalayıp biskolata erkeklerine kestirsen, miski amberle marine ettirip Nusret'e tokatlattırsan yerken böyle ses çıkartmazsın. Ya Müjdat'ın kocası gittikten sonra eve aldığı doktor sahnesinde çıkan sesleri küt böreği yerken nasıl çıkarttınız siz? A fantazisini gıdıkladıklarım. He? İşte böyle olunca adam da börek yiyen kadını Netflix'teki 365 günü izler gibi izliyor. Efendim? Bunların izleyene de mi saygısı yok? Ya bunları çekenlerin nimete saygısı yok ki size nasıl olsun? Ama daha durun, öyle sahneleri izleyeceksiniz ki bunlar onların yanında başyapıt gibi kalacak. Bakın bu sahnede de evin gelini doğacak olan çocukları için bir oda yaptırıyor. Ve seçtiği duvar kağıdının içinde de tilki, domuzcuk ve tavşan var. Ve evin diğer gelini de duvar kağıdına bakıyor ve gidip Kur'an okuyan kayınvalidesini kaldırıp duvardaki domuz çizimini gösteriyor. Ve bakın sonra neler oluyor.
Aa,
Aa, aa, aa, aa. Hınzır mı bu?
Anne, Doğa kafir olmasın. Ah bak bir de bize gülüyor. Takip et sanki gözleriyle bizi izliyor. Bak bize bakıyor değil mi?
Önce derin bir nefes alalım. Verelim. Ama Muratçım bu dizi zaten aşırı muhafazakar bir aileyi konu alıyor. Aşırı muhafazakar. Görürsünüz siz az sonra muhafazakarı. Bekleyin. Daha sonra gelin kaynana bu duvar kağıdını söküp yere atıyor. Niye yere atıyorlar? Yaksalarmış ya. Ha yok. Domuz ya. Kokar şimdi o. Oo, dinden çıkarsın Allah muhafaza böyle hop. Ha işte onu diyorum. Arkadaşlar Müslümanlığı ucunda yaşadıkları için bir bakıyorlar domuz hemen hop çıktı dinden öyle. Ve işte ardından da bu kızın kocası geliyor ve yerdeki domuzları görünce başlıyor bağırmaya.
Bu ne?
Duvar kağıdı.
Onu anladım. Domuz mu bu? Domuz bizim dinimizde haram. Çizim de olsa fark etmez Doğa.
Peki doğacak çocuğunun odasında domuzcuk resmi olamayacak kadar muhafazakar olan bu oğlanın o çocuğu evlenmeden yaptığını söylesem? <laughs> Tabii oğlan muhafazakarlığı uzaktan eğitimle almış. Domuzun işlendiği derse girmiş ama onu da tam dinlememiş. Tüh, tam zina konusuna gelecekler, elektrikler gitmiş. Peki aslında yemesi haram olan domuzun resmine bakması da haram olur da içinde alkol var diye kolonya haram olmaz mı? <laughs> İşte şey diyorlar, pandemi boyunca alayımız alkolikmiş. Buyurun.
Alkollü mü?
Hem ne oluyor ki alkollü olunca?
Alkol dinimizde haram. Ha içmişsin, ha elini yüzüne sürmüşsün.
Alkolsüz kolonya sipariş etmiştik ama bunun da alkolünü sıfırladık. Tuz bastık içine yani rahat rahat dökün.
Bak şimdi oturdu. Oğlan da bu kızı sevişmeden önce tuza bastıysa demek. Biz de bilip bilmeden konuşuyoruz burada. Tabii tuzda balık gibi düşünün. Tuzda kız. Yeme de yanında yat demişler. Oğlan da yanında yatmış. Oy. Ama daha durun ben şey vereyim size. İçkili mekana oruç açmaya gidip içki içenlerden rahatsız olan muhafazakar, bir de onun yanında çay içen muhafazakara kro deyip sonra da isteyen içki içer, isteyen çay içer diyen muhafazakar olmayan.
Kro.
İsteyen içki içsin, isteyen çay içsin.
Zaten bu ülkede iki şey çok iş yapıyor. Din ve siyaset. Hele de ikisini birbirine karıştırırsan, oy. İkisini karıştıramıyorsan da her birini ikiye bölüp birbirine karıştırırsan da oluyor. Dini dinci dinsiz diye, siyaseti de sağcı solcu diye bölüyorsun. İkisini karşı karşıya getirince oh, reyting yapıyorsun. Yani ülkenin neden iki adım ileri giderken bir adım da geri gittiğini anlatmaya çalışıyorum burada. Da işte anlayana. Ama durun şimdi bakın. Az önce domuz deyince aklıma ne geldi? Ya bu Tetikçinin Oğlu dizisini izlemekte günah olmasın. Bakın orada da bir adamın gülüşü var. Tövbe estağfurullah, böyle evlerden ırak.
Ya hoşuma gidiyor. Dombeliydi, dombeli.
Bir şey diyeyim, daha esas sahnelere gelmedik. Bana fenalıklar geldi. Yani az sonra öyle sahneleri izleyeceğiz ki hepimizin bir hava alması lazım. Hatta diyorum ki hava almak da yetmez. Ben başka bir şeyler daha alayım. He işte hep sizin isteklerinizle olmuyor. Abi Yalı Çapkını'nı bir daha eleştir. Abi bak kızı dövdüler abi. Abi Kızılcık şerbetine kızılcık sopası. Yetiş abi, izle abi. Yetiş Fato gibi iş yapıyoruz burada. Ha, ama bu da can. Bir kere de kendi istediğim şeyi, beni mutlu eden şeyi yapayım. Mesela bir erkeği en çok ne mutlu eder? Yanlış tarafa sordum. Ya tabii siz çok yerli dizi izlediğiniz için teknoloji alışverişi diyorum. Heh, ben o sahnelerden bahsetmeden yapmamız lazım bunu. Al kamerayı gel. Al kamerayı gel. Evet, biz buraya niye geldik? Ben hayatımda artık beklemeye tahammül edemiyorum. Diziler biliyorsunuz 2,5 saat. 100 yıllık mucize izledin mi abi?
Yok abi.
Şimdi orada bir sahne var abi. Normal şartlarda birisine seslenirsen. Şimdi dön Ersin Bey. Ersin Bey. Bir saniye sürdü değil mi? O dizide bir sahne var abi. Bir dönüş 22 saniye. Ben o yüzden beklemeye tahammül edemediğim için kurgularda da yavaşlamak istemiyorum. Ki sana ulaştık ve dedik ki bana öyle bir bilgisayar topla ki render süreleri de çok hızlı olsun, artık beklemeyeyim. Sen ne yaptın abi?
Biz de zaten burada sana özel bir sistem çalıştık ihtiyaçlarına uygun olarak. Ekran kartı tarafında en güncel olan Nvidia'nın 4080 ekran kartı. Zaten siz render yapacağınız için özellikle Nvidia'nın Nvidia Studio yazılımı var. 4K 8K videolarınızı 4 kata kadar hızlı bir şekilde render edebiliyorsunuz, düzenleyebiliyorsunuz. Bir yandan da canı sıkıldığında abi bununla DLSS 3 desteğiyle üst düzey bir oyun performansı alırsın. İstersen bu ekran kartıyla başlayalım.
Şimdi MSI burada müthiş bir teknoloji kullanmış değil mi?
Bu MSI'nin en iyi ekran kartlarından birisidir. Gaming X Trio serisi.
Adam bunu acaba kurgularken yengesine yürüyen adamların kurgulanacağını <laughs> hiç tahmin etmiş midir acaba?
<laughs> Her şeyi bence hayal etmiştir.
<laughs> Şuna bakar mısınız?
Intel'in en güncel i9 işlemcisini ekledik. Anakart önemli. MSI'nin yine Z790 en güncel ve performans açısından da en üst düzey anakartlarından bir tanesi.
Hı. Bu her bir ürünü işte mesela başrol oyuncusu bu. Bunlar yardımcı oyuncular ama bu da yönetmen.
Tam olarak o.
Yönetmen ne kadar iyiyse bunlar da o kadar iyi haberleşiyor, o kadar iyi oynuyorlar.
Tabii aslında anakartın önü.
Oğlum ne güzel benzetme yapıyorum ya.
<laughs> Bence sen devam edebilirsin abi.
<laughs>
MSI'nin 4.0 destekli çok hızlı bir SSD'sini kullandık. Burada MSI'nin 850 Watt PCI Express 5.0 desteği bir power supply kullandık. Abi bu sıvı soğutma çok güçlü bir işlemci olduğu için MSI'nin yine en üst düzey sıvı soğutmasını kullandık. Bunun güzel tarafı buradaki LED ekranına istersen resim koyabiliyorsun, ister animasyon, istersen sıcaklık değerlerini görebiliyorsun. MSI Center üzerinde istediğin gibi ayarlayabiliyorsun.
Ana, burada kendi logomu bile koyabiliyorum yani.
Tabii tabii koyabilirsin abi. RAM tarafında Corsair kullandık.
Bunu bak küt diye koyacaktım, kıyamadım biliyor musun?
Abi bu özel bir kasa.
Abi araba gibi bir şey ya bu.
Zaten çok sınırlı var. Evet.
Bunu özel yapan şey nedir abi?
Bu hem soğutma hava akışı, hem donanımları, hem de bu önündeki LED panelle. Zaten bu LED panelin ilk geldiği kasalardan birisidir. Bu özellikle senin yapacağın işler için biçilmiş kaftan, tasarımcılara özel bir monitör.
Burada damat, yenge, burada kurgu, burada izliyorsun, burada şey yapıyorsun. O zaman toplama işlemine geçebiliriz.
Voltran toplandı. Tebilon'a çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Abi elinize sağlık.
Ayağına sağlık abi.
Bu bilgisayar toplama işinde çok eskilerden beri var.
Doğru.
İşin ehli. Siz de eğer bunun gibi bir kasa toplamak isterseniz ya da farklı bir varyasyonda bir kasa toplamak isterseniz aşağıya bir link bıraktık zaten açıklama kısmına. Oradan tıklayıp sayfaya gidebilirsiniz. Tamam, şimdi bu sahneleri hızlıca kurgulayabileceğimiz bilgisayarı da aldığımıza göre esas sahnelere gelebiliriz. Mesela devletimin televizyonunda yayınlanan bir dizide karakterimiz kocası tarafından başına vurulduğu için kanlar içinde yatak odasında ağlarken birden görüntü gidiyor. Nasıl görüntü gidiyor? Ha ne oluyor? RTÜK belgesel mi koyuyor? Devlet kanalına. Ve işte oğlu da annesinin kör olduğunu görünce yapan adamın yanına gidip diyor ki:
Kör ettin lan benim anamı. Kör ettin anamı.
Evet, sene 2023 ve replik kör ettin lan anamı. Ya kardeş, biz bunları 80'lerde bırakmadık mı?
Babalık mı yaptın bana? Anamla beni sokağa atarken hiç düşündün mü? Senden utanıyorum. Utanıyorum.
Yapay zeka, uzay çağı, uzaya Türk gönderiyoruz falan diye sevinmeyin. Bir Türk uzaya çıkarken yerde kalan milyonlarcası akşamları eve gelince bunlarla eğleniyorsa hiç sevinmeyin. Neden mi böyle umutsuz konuşuyorum? O halde bir de şunu izleyin. Yine memleketimin devlet kanalında yayınlanan bu sahnelerde aynı adam bu sefer de karısıyla sevişmek istiyor ama kadın olmaz deyince dayak yiyor. Çekip gitmek isteyince de adam kadını tutup çekiyor ve Hint dizilerini aratmayacak şu düşüşle kadın yere kapaklanıyor. Ve az önce kafasına vurulduğu için kör olan kadın bu sefer de bir tekmeyle ölüyor. Nasıl öyle bir tekmeyle şak diye gitti değil mi? Ne oldu, tuhaf mı geldi? Yo, dizilerde kadınlara hamam böceği muamelesi yapıldığı için bence gayet mantıklı. Ama daha durun, ben size yine aynı adamın halı döver gibi genç kız dövdüğü sahneleri vereyim. Bir dede ve vurduğu maşa üzerinde kırılıncaya kadar dövdüğü torunu. Ve evet, ne acı ki bu sahneler vatandaşın vergi ödediği bir kurumda olan sahneler. Ama bizim vergilerimizle dövüyorlar demek de çok doğru olmaz tabii ki. En nihayetinde reklam geliri olan bir kurumdan bahsediyoruz. Ben bir eleştirmenzsem eleştirmek de benim görevim ve şunu görüyorum ki diğer kanallar cemaatse TRT'de bir imamdır. Ve imam bunları yaparsa diğerlerinin yapacağı da gayet açıktır. O halde bakalım mı cemaatte neler yapmış? Ha yok, korona ilacı içince kendinden geçip karısını döven adamdan bahsetmeyeceğim. Daha yenilerine gelelim. Buyurun, mesela yine zorla verildiği kocası ona el kaldırdığı için baba evine dönünce bu sefer de babadan tokat yiyen, sonra duvara yapıştırılıp boğazı sıkılan, sonra annesi ve ablasıyla birlikte yere fırlatılan, sizin arpanız çok geldi diyerek at yerine konulan, sonra da kemerle dayak yiyen kızı vereyim ben size.
Aa bu kemeri istiyor. Yere!
Hayvan biliyor, ben hayvana arpa veriyor, saman veriyorlar. Onun için biz şey yapıyorlar.
Bu sahnelerden sonra baktılar ki reyting hala tavan, Kızılcık Şerbeti de durur mu? O da çıkartmış kemeri. Hem de o kemer gerdek gecesinde zorla evlendirilen kadınla zorla birlikte olmak isteyen bir adamın kemeriydi bu sefer. Ama bu kez sadece fiziki şiddet de değildi mevzu bahis. Hepinizden özür dileyerek olayın ne boyutta olduğunu, hiçbir şeyin değişmediğini göstermek için yayınlayacağım bu sahnelerde sözler de fiziki şiddet kadar iğrenç maalesef.
Kusurlu musun lan sen? Ailen resmen kakaladı seni bana. Madem kusurlusun, bir eksik bir fazla fark etmez.
Ve işte dizide değil, gerçek hayatta onlarca kadının balkondan düştüğü memleketimin dizisinde camdan itilen bir kadın gördük yine. Ve işin daha da acı olan kısmı şu sahneleri işte memleketin gerçeği diye savunanlar oldu. Yani 3. sayfalarda, ana haberlerde gördüğünüz kadınlara inanmadınız da. Gerçekten hayatının baharında ölen gencecik kızlar sizi inandıramadı da. Böyle mi ikna oldunuz öldüklerine? Böyle gösterince bir daha atmıyor mu bu ümüğünü sıktımının evlatları? He? Yani kusura bakmayın, ben bozamıyorum kendimi sizin kadar. Ama işte bu sahnelerden sonra RTÜK harekete geçti ve diziye tam 5 bölüm boyunca yayın durdurma ve en üst seviyeden para cezası verdi. Peki RTÜK bu dizinin yerine ne yayınladı? İslamofobi belgeseli. Hem de işin içinde siyasetin de olduğu bir belgesel. E zaten radyo televizyon üst kurulu siyasilerden oluşuyor Murat, sen de ne bekliyorsun derseniz haklısınız. Ama şiddetin cezası da siyasetli İslamofobi belgeseli de olmamalı. Tabii durum böyle olunca da son zamanlarda dizilere olan hayranlık kadına şiddete karşı olan hassasiyetin de önüne geçtiği için bu sahneyi savunan tonlarca insan oldu. Evet, bu sahneyi. Yani bu sefer de insanlar ayrıştı ve bir seçim yaptı. Siyaset mi, kadın mı diye ve insanlar siyaseti tercih etti. Yani özetle buradan şiddete uğramış kadınlara kötü bir haberim var. Şimdiye kadar gördüğünüz desteklerin hepsi sadece retweet içindi. Bas bas bağırdım ben burada defalarca. Uyanın artık, normalleştiriyorlar diye. Farkında olmadan hızla yozlaşıyoruz diye. Ama bu diziyi izleyenlerin de izlemeyenlerin de haklı bir isyanı vardı. Yalı Çapkını'nda neler oluyor? Onu niye yasaklamıyorsunuz diye. Aslında doğru, çünkü Kızılcık Şerbeti'nin yayından kaldırılması ile ilgili gerekçe madde toplumsal cinsiyet eşitliğine ters düşen, kadınlara yönelik baskıları teşvik eden ve kadını istismar eden programlar içeremez maddesiydi. He. E'si baktılar ki ceza gelince dizi daha çok reyting yapıyor. Yalı Çapkını da durur mu? Yapıştırmış tokadı.
Köpek!
Oh, Seyran.
Evet, dünyanın en kötü şive oyunculuğundan dolayı insan tokata bile odaklanamıyor ama
Peki ne diyeyim? Para ne olacağı? Aa!
biraz sonra bu oyuncumuz da kariyerine şamar olan olarak sürdürmeyi tercih ettiği için daha da kötüsü geliyor.
Nasıl imzalar o eliyle o evrağı? Ama ben onun eline ne yapacağımı bileyim. Ben onu bileyim ha. Bileyim.
Evet, daha önce de bir dizide bir kızın babası tarafından eli yakılmış ama dizinin fazla izleyicisi olmadığı için savunanı da olmadığından ortalık kadına şiddet diye yıkılmıştı. Bakın bunu daha önce de söyledim, tekrar söylüyorum. Ben para uğruna insanların akıl sağlığıyla oynayan, toplumun gerçeklerine ışık tutuyoruz adı altında toplumun içinden geçen dizilerin ceza almasına karşı değilim. Evet, değilim. Hadi bakalım, çatır çatır değilim. Ama bu ceza bir propagandaya dönüşmeyecekse. İşte yine tam bu konuyla ilgili benim daha önce de söylediğim bir önerim var. Yani sadece eleştirmek de olmuyor, yapıcı bir şeyler de söylemek gerekiyor. Diyorum ki gelin toplumu olumsuz etkileyen, toplumu bölen yapımlara verdiğiniz para cezalarını sinemaya gönül vermiş yetenekli gençlere harcayın ve yayından kaldırdığınız dizilerin yerine de o gençlerin çekeceği filmleri yayınlayın. İşte RTÜK Başkanı olacak adamım da siyaseti sevmiyorum. Ama özlüyorum. En çok da neyi biliyor musunuz? Para için her önüne gelen projede oynamayan oyuncuları. Hayır deme onurunu ve gururunu gösteren bir duruşu olan oyuncuları. İşte zaten tam da bu yüzden sanatçı değil, oyuncu diyoruz. Zaten televizyon için amiyane bir tabir vardır. Televizyona aptal kutusu derler. Bilir misiniz? Tabii ki bunu ben uydurmadım. Bu laf bu kanaldan çok önce de vardı. Ama bu aptalların televizyon izlediği manasında değil, televizyon izleyenlerin aptallaştığı manasında. Bir de bunun tam tersini düşünenler de televizyonu şöyle tanımlarlar. Bir eğlence kutusu. Şimdi soruyorum size. Bu mu eğlence? Yani sizin için bunlar işten geldikten sonra kafa dağıtmak için kullanabileceğiniz bir eğlence aracıysa, kusura bakmayın da milattan önce 264 yılında gladyatör izleyip keyif alanlardan hiçbir farkınız yok sizin.